Şimdi malumunuz Erbakan hocamız zamanında 84 yılında Milli Görüş Hareketi Van Belediyesi'ni aldı, Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'ni aldı ve orada Milli Görüş Belediyeciliğiyle Türkiye'yi tanıştırdı. Ardından 89 ve 94'te şu anki Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'da malumunuz Necmettin Erbakan hocamızın seçmiş olduğu bir belediye başkan adayı olarak Refah Partisi yerel yönetimlerde iktidara geldi İstanbul'da, Ankara'da da Melih Gökçek. İstanbul'da o gün yapılan hizmetler bugün hala anlatılıyor. İşte o gün yapılan otogardır, temiz sudur, içme suyudur, Ali Beyköy Barajı'dır, Haliç'in temizlenmesidir, yolların açılmasıdır. Ama orada unutulan bir şey var. Biz de bunu bu vesileyle sizlere de hatırlatalım. Teşkilatımıza ve halkımıza da ifade edelim. O gün Bolu'dan, Düzce'den, Çorum'dan, Çankırı'dan, Anadolu'nun birçok vilayetinden teşkilat mensuplarımız, gençlik kollarımız, merkezi hükümetten baskı olduğu için büyükşehir belediyelerimizde çöpler ortada kalmasın diye çöp temizliği için eldivenlerini giydiler ve milletimize hizmet ettiler. Şimdi Milli Görüş Belediyeciliği böyle bir belediye. Diyarbakır'da Kayapınar'da rahmetli Hanifi Bey, Hanifi Kılıç bizim belediye başkanımız, işportacı, kendisi çorap satan bir tezgahı var. Erbakan hocamız bunu Kayapınar'da bir beldeye belediye başkanı adayı olarak gösteriyor. Kendisi belediye başkanı seçiliyor. 5 yıl sonra görevini bıraktıktan sonra tekrar tezgahını açıyor. İşte bizim istediğimiz belediye başkanı profili bu. Ne demek? Yani hak yemeyecek, hukuka riayet edecek, millete ahlaklı bir belediyecilik sergileyecek, işi ehline emanet edecek, çalmayacak, çırpmayacak, denk bütçe yapacak.